Küresel ekonomik krizin yaşandığı bir dönemde yoksullara yardım elini uzatmak insanlık görevi olarak algılanıyor. Ancak bu zor dönemde Avrupa Birliği yoksullara yapılan yardımları azaltmayı hedefliyor. Avrupa Birliği 25 yıldır tarımdan elde edilen üretim fazlasının yoksullara dağıtılmasını sağlıyor. Ancak bu yardımın %75 oranında azaltılması hedefleniyor. Konuyu salı günü masaya yatıran Avrupa Tarım Bakanları ise uzlaşamadı. Dernek yetkilileri bu desteğe muhtaç olduklarını belirtti.
Si on n'a pas une base, hein, importante en farine, en lait, en pâtes, ben, ce sera très difficile.
Un, süt ve makarna gibi temel gıda stoğumuz olmazsa zorlanırız. Onları bulmak için çok fazla enerji harcarız.
On va dépenser une énergie terrible à essayer de trouver.
Brüksel'deki bu yardım merkezinde yardıma muhtaç vatandaşlara her gün yaklaşık 600 kap sıcak yemek dağıtılıyor. 15 ay sokakta yaşayan Daniel yemek porsiyonlarını küçülttüğünü söyledi.
Dans certaines situations, on est même un peu en carence qu'on va dire aux gens, par exemple, pour une grande famille, on sait vous donner qu'un pain ou qu'un litre de lait ou 2 litres de lait.
Bazen yemek herkese yetmiyor. Büyük ailelere size sadece bir ekmek, bir veya iki süt verebiliriz diyoruz. Son yıllarda tarım alanındaki üretim fazlası yetersiz kalınca yetkililer derneklere satın aldıkları gıda ürünlerini ulaştırmaya başladı. Atılan bu adım aralarında Almanya ve İngiltere'nin de bulunduğu 6 ülke tarafından kınandı. Avrupa Adalet Divanı da bu ülkeleri haklı çıkardı.
Social policy is a matter of competency for member states, and that's where we believe it should belong.
Sosyal politikalardan üye ülkeler sorumlu. Biz de bunun onların meselesi olduğunu düşünüyoruz. Yardım konusu üye ülkelerin yükümlülüğü altına girerse yıllık Avrupa Yardım Programı'nın 480 milyon eurodan 113 milyon euroya düşürülmesi bekleniyor.